Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve yeni videomuza hoş geldiniz, sefa getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım çok iyisinizdir. Bizleri de soracak olursanız çok şükür bizler de çok iyiyiz. Bugün sizlerle birlikte BİM'e gidiyoruz. Bizim BİM'e 14 Kasım'ın ürünleri erkenden gelmiş arkadaşlar. Katalogla çıktı yepyeni ürünleri erkenden ilk defa bu kanalda izleyeceksiniz. En güncel indirim haberlerinden, en güzel mağaza, market, pazar turlarından haberdar olmak için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi ve sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Destekleriniz bizler için çok değerli. Sizlerle birlikte güzel büyük bir aile olduk. Lütfen butonlara basalım. 140 bin abone olalım. Lütfen desteklerinizi bizlerden esirgemeyin. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi çok seviyoruz. O zaman bir önce videomuza geçelim. Bakalım BİM'e 14 Kasım'da neler geliyormuş neler. Sizlere şimdiden söyleyeyim. Şahane ürünler var. Hepsini de neredeyse bulduk. Umarım keyifli izlediğiniz güzel bir video olur. Yorumlarınızı bekliyoruz. Sizlere keyifli seyirler diliyoruz.
Size.
Tamam.
12 parça zaten.
Tamam. Şöyle bir tane.
Aa şey, küçüğü çok güzelmiş ha.
Dur, şu büyüğünü göster.
Büyüğü, dur bir saniye şöyle oldu.
Bak şu.
Büyüğü.
Bir de onun bir küçüğü var. Şöyle.
Şöyle. Toplam sayısını şurada yazıyor, göstereceğim.
Dur bakayım daha ne var. Bir de şurada şu var.
Yuvarlak.
Ha. Başka ne?
Galiba başka yok.
Modeller böyle. Evet, başka yok. Bir büyük var. Şundan var.
Hı, pasta tabağı.
Bir de şöyle var. Bir de küçük.
Bir de şu. Bir de servis.
Yeni ürünlerden bu da çelik tencere. Gördüğünüz gibi Ambos'un paslanmaz çelik derin tenceresi. Bu da derin tencere 22'ye 11 santim ölçüleri var.
Bunun da fiyatı yine aynı 700 TL'ymiş.
Böyle çok güzel tencereler. Bayıldım bunlara. Belki de alırım bir tane. Çok güzel. Eğer bilmiyorum artık. Bakalım. Alabilirsem.
Yani çok güzel bence de bu ürünler.
Aynen. Güzel güzel. Ben de çok beğendim.
Şahane.
Şöyle hemen göstereyim size. Al şöyle, ağır da bayağı kaliteli, biliyor musun?
Aldım. Aldım. Bence de.
Hı.
Bu markayı kullanan var mı?
Kullanan var mı? Memnun musunuz? Hani ben de almayı düşünüyorum da alayım mı?
Heh, tut şöyle.
Sizler ne düşünüyorsunuz? Hani bana bir fikir verirseniz memnun olurum. Herkese de bir fikir olur. Bak çok güzel ama. Ambos'un tenceresi geliyor. Paslanmaz çelik basık tenceresi de geliyor. Bunu da erkenden bulduk. 24 santimmiş bu. Fiyatı 700 lira.
700 lira.
Bir de şöyle şekline bakalım nasılmış. Şöyle ben sizler için açayım. Çok güzel ürünler bulduk arkadaşlar.
Hemen gösteriyoruz.
Şöyle.
Bence çok güzel görünüyor bunlar. Çelik yani.
Evet, şahane. Bak.
Evet.
Aslında Bize de lazım böyle güzel bir çelik tencere.
24 santim aslında küçük de değil yani.
İyi iyi.
Şey güzel yani.
Güzel güzel. Bak neler var.
Aa,
Gel şunları söyleyelim.
149 lira.
8 telliymiş. Bak ne güzel kız bunlar.
Şunun rengi çok güzel.
Şu ikisi değil mi? Ha, şu.
Figürleri figürlü.
Bak şöyle bir de şöyle figürlüymüş ha. Renkleri de ne kadar güzel.
Bir de şeyler var, fırçalar. Çiçek şeklinde.
Bunlar da çok güzel. Şunların güzelliğine bak. Paspaslar, su emici paspas. Bu şekilde.
Şöyle biraz daha bir yere koysana ya. Çünkü şey parlıyor da.
Bir de görünmüyor.
Aha.
Ben bir göstereyim ya, böyle belli olmuyor ki. Bekle.
Tamam, göster.
Tekrar koyarım ben gene poşetin içine. Daha detaylı.
Zaten içinde bir sürü var.
Hı.
Heh, böyle daha iyi. En azından şimdi iki ambalaj değil bir ambalajdan daha rahat görünür.
Hı. Aynen. Bu şekilde.
Şöyle göstereyim.
Düzelteyim. Bunlar çiftli değil de tekli bunlar. Bir tane böyle yuvarlak var.
Oval var. Bir tane şöyle dikdörtgen var.
Oval. Heh. Bir de tek olarak aynı.
Tek olarak satılıyormuş. İkili değilmiş. İkili olan başka paspaslar.
Bir de şöyle dikdörtgen şeklinde var. Bu şekilde.
Ve poşetten çıkarmış halde şu şekilde. Yani poşeti var da ikili poşet değil en azından. Şöyle göstereyim.
Evet, o zaman daha böyle daha güzel görünüyor.
Şunu da gösterelim.
Casilda Home'un ikili paspas seti. Kapitoneli tüylü olan bu. Fiyat. Bir de şöyle modeli var.
199 lira ikili.
Şunu da gösterelim.
Ben de şuradan tutayım da.
Hı hı.
Şöyle.
Pardon. Şöyle ikili. Bu da aynı şekilde.
Aynı fiyat.
Sadece aynı fiyat. Renkleri farklı.
Şu da mı farklı renk?
Bence o da farklı.
Bunlar yeşil gibi, bu da kahverengi gibi değil mi?
Heh, evet, bu kahverengi gibi. Bak bence bu güzel. Hepsi de birbirinden güzel bence. Çok güzeller. Fiyat.
Bunları da erkenden bulduk. Şu yumurta saklama kapları da 15'li.
Mika.
Cam sıvı sabunluk var. Bu da 79 liraymış. Markası da Alpina'ymış.
Şöyle banyo paspasları var. 65'e 80 santim, 79 lira bak. Bunlar da yeni.
Sabunluk seti ikili 279 lira.
Dur buna bir bakalım. Renkli mi bu?
Okyanus markasının siyah sanırım ama bir bakalım.
Şurada şey ya. Görüntüsü mavi gibi. Yok. Böyleymiş bak. Güzel ama. Bak şöyle.
Şöyle göstereyim size. Göstereyim size. Altılı valiz organizer seti.
Valiz organizer seti gelmiş.
Gelecek haftanın ürünü bu.
Bu da gelecek haftanın ürünlerinden birisi.
Yeni.
Şöyle açık vaziyette. Göstereyim size. Şöyle.
6 tane var içinde.
6 tane mi var?
450 TL. Evet.
Tamam. Şurada fermuarı var.
Hızlıca gösterelim.
Tamam. Şuradan açayım ben bunu. Bak. Şöyle bir tane var.
Hı hı.
Şöyle bir tane var.
Hı hı. Çok dağıtmayalım da şöyle.
Şöyle.
Şöyle göster.
Şey ölçülerini de söylesek ya.
O, buradan söyleyemeyiz.
Ha, o belli değil.
Ha yazıyor 34 mü? Mesela şu 34 santimmiş.
Tamam. Şöyle bir tane var. 4 etti.
O da 32.
Bir 5.
Kese.
Bir de şu.
Evet aynen. Böyle.
Tam 6 parça var. Zaten şu resimden göster. Belli yani ne oldu.
Valla resmi de öyle bir <laughs> buruşturmuşlar ki.
Şöyle şöyle.
Ha, şöyle bak şurada yazıyor.
Bak şöyle.
No 1, No 2, No 3.
Şöyle No 1, No 2.
Böyle.
Burada ayrıntılı şekilde şöyle yakınlaştırınca görürsünüz.
Aynen burada hepsi görünüyor zaten.
Hı.
Tamam bunu ben bir hani kapat sen en son. Bir resmini çekeyim ben.
Hı.
Aynen. Bunu da göstereyim.
Bak şu yeni ürün.
Hepsinin küçüğünü de bulduk.
Oo şahane.
Yeşil.
Bunlar 35 lira.
25'e.
25'e 16.
Evet.
Bu rengini bulamamıştık. İyi, süper. Bunu da bulduk. Böyle güzel bir ürün.
Bunlar da arkadaşlar Tefal'in yeni gelecek ürünlerinden, gelecek haftanın ürünlerinden düdüklü tencere seti. 6 litreymiş, 5750 TL fiyatı da.
Çok güzel bak şöyle.
Şöyle Philips'in filtre kahve makinesi de gelecek arkadaşlar. Gelecek haftanın ürünlerinden yeni. Bunu da bulduk.
2000 lira bir fiyatı var bunun da. Salata tabakları da gelecek arkadaşlar. Belante'nin salata tabağı. 31 çarpı 19 santim 125 lira. Bunun farklı desenini göstermiştik. Bir de şu. Bak şurada. Onu da gösterelim onları.
Onu göstermiştik ama tamam.
Göstermiştik. Şöyle. Kurutma makinesi için gelmiş bunlar. 129 lira bir fiyatı var. Yün kurutma topları diye geçiyor.
Bir dakika.
Şöyle bak. Şuradan göstereyim. Kenardan.
Şunları gördün mü? Kek fanusları.
Bunlar ne kadar?
99 TL'ymiş.
Çok güzelmiş. Şöyle.
Şu badyaları gösterelim aynen. Desenli badya. 6 litre. 39 TL'ymiş bu.
Bak bunun bir de yeşil rengi de var aşağıda. Onu da göster.
Şöyle göstereyim ama çok aşağıda yani.
Aynen.
O yüzden şöyle gerek yok ya o kadar şey.
Dur ben alayım onları.
Bir tane cam ürün gördüm ben de mi şurada ya. Bunun altında mıydı?
Ne camı?
Şunlar.
Ha şunlar.
Cam saklama kabı Paşabahçe 199 TL'ymiş.
Dur. Bakalım onlara. Şöyle bir cam kase. Bayağı da büyük.
Kaç litre bu ya? 2000 bilmem ne kaç yazıyor? 2500.
Burada yazar.
2500. Heh, tam arkadan baktım da.
2500 cc. Oo güzelmiş.
Ahmet'in saklama plastik ürün çeşitleri de 49 lira. Mesela bu. Mesela o elindekiler.
Şunlar mı?
Evet. Onların kapakları da var.
Tamam bakalım onlara.
Kapakları da şunlar.
Takayım ben onları.
49.
49 mu?
Evet. Bunların fiyatı.
Ama güzeller bak. Kaliteliler yani.
Mesela şöyle mavi, yeşil, gri.
Plastiği. Plastiği güzel bak.
Hı hı.
Şöyle üst üste koyayım.
Güzel güzel. Şöyle de şöyle tutayım.
Hı, bak şöyle çok güzel lavın kaseleri var.
Böyle.
35 liraymış. Bunlar da yeni gelmiş. Çok tatlılar bak.
Büyükleri de 39 mu?
Evet.
Öyle yazıyor.
Bak şunlar aynı. Nerede o başka O yok şu an burada senin dediğin.
Aynıymış, anlamadım kase ya. Şunlara bakalım. Gravürlü saklama cam kaseler 32 lira.
Bakınız şunlar da 32 lira. Çok güzel.
Şu bölmeli saklama kapları 1700 cc 189 lira.
Lavın ürünü.
En büyük boyu.
İki bölmeli bak.
Aynen.
Şöyle.
Güzel.
Şu 1120 cc'ymiş bu da.
149 lira onun da fiyatı.
En küçüğü nerede? 720 cc. Şunlar mı?
Çok güzel.
125 TL bunlar.
Çok güzeller.
Güzel şeyler var.
Sağlıklı cam.
Şunu göstereyim. Anne açmana gerek yok. Sadece böyle gösterelim.
Şöyle bak, Lav'ın salata kasesi var. İkiliymiş bunlar da. 950 cc'ymiş. 139 lira.
139 TL. Şunu gösterelim mi?
Çok da güzel.
Çok güzel bir çay tabağı. Çay seti var. Çay tabağı ne ya? Çay seti.
12 kişilik.
Bir dakika dönmüyor. <laughs>
Bak şöyle 12 kişilik. Şuna bir bakalım.
Bu kaç para fiyatı yazıyor mu?
Fiyatını söyleriz. Yazıyordu.
Tamam.
İlk önce şöyle modelini gösterelim.
Şöyle göstereyim.
Ya fiyatı nerede?
Tamam, ben bulunca söyleyeyim o zaman.
Ben bu <laughs> zannettim onun fiyatı değilmiş o.
Göremedim. 300-400'dür bence.
Bak senin dediğin
Kapüşonlular burada. Sweatshirtler.
Evet.
Buradan bakalım.
Onları ne kadar aramıştık.
Ama onun içindeki nerede? İçindeki şurada. Onun fiyatı yok. Tüh, nerede?
Şurada işte.
Gördüm de hiç fiyatını göremedim.
Fiyatlar mı?
Sweat mi? Bu 279. Aşağıdan almışlar bak.
Şunlar bak. Açık açmışlar. Şöyle göstereyim.
279 TL bunlar. Hı hı.
Çok güzel.
Kadın.
SM.
Erkek de 279. İkisi de 279.
Hı hı.
Pijama takımları var erkeklere özel. 400 TL.
Pijama takımları.
Evet şu. O kadın mı? O kadın.
Bu da bayanlar için.
Onun fiyatı yok ama o da 400'dür büyük ihtimal.
Yaka pijama takımı şu. Ne diyor ya?
Büyük beden. Bisiklet yaka.
Ha, bisiklet yaka. Ben de diyorum yaka ne? Şöyle.
Eşofman erkek.
200 lira bunlar. Kadınlar da aynı şekilde. Şöyle 200 lira.
Evet aynı.
Bayağı kalın ama bunların şeyleri kışlık.
Bak şu cam ürünleri gösterebiliriz. Cam saklama kabı 109 lira. 1150 cc.
Bunlar da çok güzel. Bayıldım bunlara. Sağlıklı yani cam.
Güzel.
Çünkü plastikten çok daha iyi.
Güzel şeyler var. Evet. Şunları gösterelim Zoe. Çay, meşrubat bardağı üçlü 150 liraymış o. Bunlar 480 cc.
Şöyle. Göremedim mi? Bayağı büyük çünkü.
Büyük büyük, çok büyük. Şunlar var su bardağı diyor ama bunlar da aynısı bunun. Bunun aynısı o değil mi?
Değil.
Değil mi? Tamam.
Bunlar farklı bak. Bir saniye, alması da zor.
Bir dakika, alınması da zor. 119 lira.
Bak bunların boyu daha küçük.
380 cc.
Belli zaten.
Tamam, onları dikkatlice koy.
Çok güzel bardaklar var.
Çok böyle biraz daraşmalık olduğu için.
Olsun, hallederiz.
Tamam. Şu kavanozları söyleyelim. 1050 cc olan büyük olan şunlar.
Şunlar büyükler onlar.
35 lira.
35 lira. Şu küçükler de 25 lira. Bu kaç cc'ydi?
550.
550 cc.
Güzel şeyler var.
Güzel güzel.
Şunu söyleyeceğim. İkili borcam var.
Tamam.
Fırın tepsi seti.
Onlar da 269 TL.
269.
Şöyle bayağı da ağırmış.
Çok ağır bir aldım elime.
Kare tipiymiş bunlar. Kare tepsi.
Rock'un şöyle bıçakları var. Bunlar da 99 mu? Hayır. Bunların 25 lira. Hı hı.
25 lira mı?
Şuradan etiketini gördüm. 25 lira.
İyi, güzel.
Eline çok dikkat et. Çok ağır.
Şöyle 12'li fincan seti var. Şuna da bakalım. Lav'ın 350 TL.
350.
Şunun da modeline bir bakalım şuradan. Göstermek istiyorum şöyle.
Sadece üstüne baksak yeterli.
Tamam, altına gerek yok.
Bir tane de tabağı var bunun, onu söyleyeyim. En altta mı? Şunun altında.
Evet, 12 parça.
Şunlar ne?
Tabaklarıyla birlikte.
Şunları alacağım bir de.
Bir dakika ben bakayım.
Altılı turba. 150 lira bunlar da. Kahve yanı su bardağı.
Bunlar da Lav'ın bak süzgeçli kesim panoları da gelmiş. Bunlar da yeni gelmiş. 45 liraymış. Şöyle iki renk gelmiş.
Hı.
Şöyle gösterelim. Bir şeyleri süzebiliyorsunuz. Hem de kesim. Yani üzerinde bir şey de kesebilirsiniz.
Panosu.
Kesim panosu diye geçiyor.
Madeni.
Para sayma makinesi gelecek. Bu da yeni gelecek ürünlerden. 4490 Benante'nin salata tabağı da gelecek arkadaşlar.
Lira.
Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Ölçüleri 31 çarpı 19. Fiyatı da 129 TL. Çok güzel.
Bir tane desen var değil mi?
Bakalım, evet, bir desen gelmiş şimdilik. Haftaya belki farklı desenler de gelebilir. Gelecek haftanın ürünleri çünkü. Gayet de güzel. Benim hoşuma gitti. Böyle sufle kapları gelmiş. Bunların bak böyle değişik değişik şeyleri geliyor. Bunun puantiyelisini göstermiştik zaten.
Hı hı.
Bunlar var. Bunlar da 29 lira. Bunlar farklı bir model. Şu ana kadar 4 çeşit gösterdik size. Gayet de güzeller. Bak şöyle çok güzel yeni nesil koltuk örtüsü de gelmiş arkadaşlar. 170'e 310 5 santim yazıyor. Fiyatına bakalım. 199 lira. Bunlar kaymaz bile, biliyor musun?
Hı hı.
Şöyle çok güzel pamuklu. Şöyle Paşabahçe'nin en sevdiğim şey. Ne bu? Eçko mu?
Eko çay bardağı altılı.
Eko. Hı, çok güzel. Paşabahçe'nin şöyle modellerini de göstereyim size.
Hı hı.
Bak bunlar gelecek haftanın ürünlerinden. Fiyatı 199 lira.
199 TL'ymiş.
Modellerine bakar mısınız? Çok güzel, çok güzel ya.
Çok güzel.
Biz bunlardan aldık.
Var. Buradan aldık, hem de BİM'den aldık.
Memnunum. Hı hı. Ama siz de kullanıyor musunuz? Memnun musunuz? Sizleri yorumlara bekliyoruz. Bol bol yorum istiyoruz sizden.
Şöyle arkadaşlar, gelecek haftanın ürünlerinden standlı
Benante'nin standlı kupalar. Şöyle dörtlü 200 milimmiş.
dörtlü
Fiyatı
579 TL.
tamam, bunu da bir gösterelim size. Şöyle bulmuşken.
Erkenden bulduk.
Bunlar gelecek haftanın ürünleri arkadaşlar. Bak şöyle size gösterebildiğimiz kadar poşetlemişler.
Hemen şöyle yola tutalım.
Şöyle gösterelim. Bak şöyle.
Tutabiliyor musun?
Tabii.
Tamam. Böyle.
Bunlar 32 santim çift taraflı balık tavası da gelecek arkadaşlar.
Şöyle
Movera'nın.
350 lira.
Şunu da bir gösterelim size poşetin içinde. Bak şöyle. Ne güzel bir şey ya. Bunu kullanan var mı?
Bu iyi mi acaba? Hı.
Ben de almayı düşünüyorum da şimdi yani bilmiyorum, bunu hiç kullanmadığım için şimdi onun için yorum da yapamıyorum. Şöyle güzel bir ürün. Görünüşü çok güzel. Şeyler var.
Kalonşe.
Kalem şeyler. 90 liraymış bunlar. <laughs> Ay, onu da söyleyemedim, pardon.
Ama insanın dili dönmüyor, biraz değişik bir şey.
<laughs> Vallahi biraz
Okunuşu farklı ya.
değişik. Şöyle şunlar var.
Flamingo çiçeği. Bak bunu söyleyebildim. Bunlar da 299 liraymış. Şunlar değil mi flamingolar?
Herhalde bunlar.
Bunlar.
Şu ne?
Şu var.
Banana, muz bir şeyi, saksı çiçek. Ben bunların fiyatlarını göstereyim.
Şunu söyleyelim. Bak Karden Koala 199 lira. Ne güzelmiş maşallah, şuna bak. Bunlar da arkadaşlar Tefal'in 24 santim tavası arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle gördüğünüz gibi 24 santim. Fiyatı 630 TL.
30.
Bunu da erkenden bulduk. Bak tavalar gelmiş BİM'lere.
Böyle arkadaşlar gelecek hafta gelecek olan yeni ürünlerden Tefal'in tavasını bulduk. 32 santim.
32 santim. Fiyatı da 849 lira. Şöyle güzel bir tava.
Hı hı, bu güzelmiş ha.
Çok güzel. Baksana büyüklüğü falan.
Bunu erkenden bulduk ve bir tane daha var. Wok tava.
Evet, wok tavayı da bulduk arkadaşlar. Şöyle bak.
Bak bu da yine gelecek haftanın yeni ürünlerinden. Kaç santim bu? 30, 28. 28 santim.
28 santim. Bu da 999 liraymış.
Hı hı. Bu da yine dediğimiz gibi yeni.
Gelecek haftanın ürünlerini erkenden bulduk sizler için. Şöyle çok güzel leopar desenli battaniyeler gelmiş BİM'e. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. %100 polyestermiş. Ölçüleri 200'e 200. Fiyatı 550 lira.
Bir şey söyleyeyim mi? Bunun açığını gördüm ben demin.
Bakarız şimdi.
Ona da bakarız.
Açığını bakarız. Bunlar.
Arkadaşlar aynı battaniyenin tek kişilik olanı da var. Bu da yine gelecek haftanın ürünlerinden.
Şöyle gösterelim size. Ölçüleri de 150'ye 220 santim. Bu da %100 polyestermiş.
500 TL bu da.
500 TL fiyatı var. Şöyle göstereyim. Şöyle açılmıyor. Açılsaydı gösterirdim ama şeyle yakmışlar.
Aynen. Çıtırtı değil şeyi. Hı hı.
Açılmıyor poşet.
Tamam şöyle gösterelim. Önemli.
Zarar vermeyelim paketlere.
Çok da önemli değil. Şöyle gösterelim.
Yoksa açık da olsa gösterirdik. Bak şöyle
Arkadaşlar gelecek haftanın yeni ürünlerinden English Home'un çatal, kaşık, bıçak seti var. Bunlar böyle kaç parça bunlar acaba? 800 TL fiyatı. Bir arkasını döndürür müsün?
800 TL.
Bakalım şurada.
Burada yazar.
18 parça 6 kişilikmiş.
18 parça.
Hı hı, şöyle sapları bambu gibi.
Kahverengi gibi.
İstersen bir açabilirsen şöyle.
Bir açalım bakalım nasıl.
Açılıyorsa.
Açılıyorsa açacağım da bakayım nasıl açılıyor.
Açılmıyorsa da.
Açıldı açıldı. Bak şöyle.
Heh.
Göster.
Bir saniye.
Şöyle.
Şöyle göstereyim.
6 adet kaşık var.
6 adet bıçak.
6 adet bıçak. 6 adet de şöyle çatal var.
Hı hı.
Bu şekilde.
Tamam, bunları da erkenden bulmuşken sizlerle paylaşalım.
Zaten şurada şey de var.
Manken gibi böyle ortada.
Koymuşlar.
Aynen. Şöyle hazneli rende Bunlar da yeni gelecek ürünlerden, gelecek haftanın ürünlerinden. 159 TL.
Ne güzelmiş. Bak şöyle. Bunu da güzelmiş bak, harika bir hazneli.
Hı hı.
Şöyle kenardan açılıyor. Çıt çıtlı. Bu şekilde.
Ay, tamam, bunu da bir göstermişim.
Açayım mı?
Yok, gerek yok ya.
Bıçaklar da gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Doğrama bıçağı ve mutfak bıçağı. 99 lira bunlar. Şöyle 5 yıl garantiliymiş şefin bıçakları. Çok güzel ama bak. Bunları kullanan var mı arkadaşlar? Şöyle görüntü olarak çok güzel ama kesmesi falan nasıl? Onları da bir sorayım size.
Bak bunlar da yine gelecek haftanın ürünlerinden soyacak. Aynı markanın.
Bunlar fiyat aynı mı?
Yine aynı fiyat. Aynı aynı. Hı hı.
Bunlardan biz almıştık. Ben bunlardan memnunum.
Chef's Pro markası da.
Hı hı. Bunu da yani gene de size de bir soralım da.
Elini kesme, çok dikkatli çıkar. Çünkü bunlar çok keskin oluyor. Hı hı.
Evet bak şunlar. Şöyle.
Aa, bak şey de çıkmış zaten.
Şurada da şeyi var. Koruyucusu.
Koruyucu bandı.
Şöyle.
Dur onu en son koyarız.
En son koyarım onu. Böyle Vip Ahmet'in şöyle saklama kapları da gelecek. Bunlar 39 TL. Ne kadar bunun şeyi?
Yarım litre. 5,05.
Heh. Şöyle bir açıp bakalım. Çok güzel oluyor bunlar. Bak. Harika ürünler.
Onu bir alayım ben. Şöyle. Bir de 1 litresi var onun. Evet onu galiba.
Tamam.
Dur bakayım.
Bir de şuna bakalım.
Arkasına bir bakabilir miyim?
Ne kadar?
1 litre evet. Bu da 69 TL.
Bunlardan ben bayağı kullanıyorum senelerdir. Çok güzel oluyor bunlar. Siz de kullanıyor musunuz?
Hepsi yeni ürünler bunlar. Aynen onları koyma da. Ben en son bir resmini çekerim.
Tamam. Evet, bunlar gelecek haftanın ürünleri bak.
Yeni ürünler.
Hı, yeni.
O 89 TL. Altına bakalım.
Tamam, ilk önce şeyine bakalım.
2 litre 89 TL bu.
Bu 2 litre. Onun bir büyüğü daha var.
En altta. En altta. Aynısı mı onun? Yok şu.
Şu.
Bu da 99 TL. Ben fiyatları <laughs> ezberledim.
99 TL.
Evet bu da 3 litreymiş.
Bu 3 litre. Şu 2 litre.
O arkadaki de ne bilmiyorum. O farklı bir şey sanki. Emin değilim.
O farklı. Onu sonra söyleriz.
Bunun Tamam. Şöyle üst üste koyalım. Böyle böyle.
Tamam.
Anne dur resmini şöyle bir... Heh, şöyle.
Şöyle yapayım ben, dur.
Evet böyle yapıver.
Çok güzel ama bunlar.
Şahane.
Saklama kapları kaliteli. Şöyle bak, metal tepsiler de gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden. Şöyle bir tutar mısın?
Tutarım.
Bir de şöyle yeşili geliyor onun. Bak.
Aa yeşili çok güzelmiş.
Bu çok tatlı.
Dur. Dur şöyle göstereyim. Bunların fiyatı 35 TL. Ölçüleri var mı? 250-160 yazıyor. Bilmiyorum, küçük yani boyu.
Şey ya, kahve tepsisi bunlar.
250 milimetredir büyük ihtimalle. Hı hı.
Minik. Çay da içilir.
Her şey içilir.
Her şey olur.
Yani böyle küçük sunumlar 2 kişilik falan olur yani.
Hı hı.
Bunların ben bir resmini çekeyim.
Aynen aynen.
Arkadaşlar bu da yeni gelecek ürünlerden yine.
Bunlar da metal tepsiler, 45 TL fiyatı var. Az önce gösterdiğimizin bir büyüğü. Ölçüleri ne kadar acaba?
100 ne yazıyor ya? 31,5. 31,5 yazıyor.
Ha, 31,5 ölçüleri var. Bak şu çok güzel. Bunu beğendim, değişik. Bu elindeki de güzel. Bak ikisi de birbirinden güzel. Bak arkadaşlar bu da yeni gelecek ürünlerden flanel çift kişilik nevresim yastık kılıfı leoparmış bu. 200'e 220, 50'ye 70 ölçüleri var. Fiyatını 900 lira.
Bir bakabilir miyim şeyine? Ölçülerine bakacağım.
Bak bak.
200'e 220, 50'ye 70.
Hı hı, Tamam tutayım şöyle.
Şöyle şuraya tutar mısın? Bak şöyle göstereyim.
Şöyle bak.
Bak göstereyim burada. 900 TL.
Hı hı. Güzelmiş ama bak çok tatlı bir ürün.
Bu leopar ürünleri gerçekten çok güzel oluyor. Bir de %100 pamuk olması da iyi bence.
%100 pamuk, evet.
Hı hı.
Ben de çok seviyorum bu ürünleri. Leoparı severim yani. Bak. Şöyle bak sufle kapları da gelecek arkadaşlar. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden 10 adet. 29 lira mı?
Hı hı. Gelecek ürünlerden bunlar da.
Ay çok tatlı ama bak mor mor. Çok güzel renkleri var. Bir de şöyle var. Bunlar da yeni gelecek ürünlerden. Fiyatlarını zaten söyledik. Bu şekilde.
Şöyle çekeyim mi yandan?
Çek. Görünüyor değil mi?
Tabii görünüyor, evet. Böyle güzel. Bir de şöyle ikisinin resmini çek.
Şöyle tek kişilik nevresim takımları da gelecek. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden tek kişilik nevresim ve yastık kılıfı. %100 pamukmuş, koton. Ölçülerini söyleyeyim.
700.
Ha, 700 lira fiyatı.
Ha, pardon pardon, fiyatını söyleyecektim ben.
160'a 220, 50'ye 70. Bak şöyle.
Şöyle dik tutalım mı? Hiç yansıdı, hiçbir şey görmedi.
Tamam tamam şöyle. Şimdi poşetli olduğu için. Hı. Şöyle gösterelim, güzelmiş.
Bak bu havlular da küçükleri 100 havlu, el havluları 30'a 50 olanlar 45 lira.
Ha, bunlar 45 TL. Şöyle büyükleri de
85 TL.
50'ye 70 ölçüleri. Çok güzel havlular gelmiş ama BİM'e bak.
Hı hı.
Şöyle markası da bu.
Aa, bir dakika, yastık kılıfları da var.
Bir de şu var.
Onları göstersen.
Hangileri? Ha, şunlar.
Flanel yastık kılıfları.
Tamam şunlar.
Leoparlı. Bunlar da yeni.
129 lira onlar.
Şu an gösterdiğimiz her şey gelecek haftanın ürünü yeni. O değil.
Hı, bu değil.
Bu ikisi.
Şu ikisi değil mi?
Bu ve bu. Bunun içinde iki tane mi var? İki tane.
İki tane.
50'ye 70. İki tane varmış.
129 lira onların fiyatları. Şu belki daha bu da aynı.
Olabilir.
Yastık kılıfları öyle.
Şu havluların çeşitlerinden devam edelim. 85 lira demiştik büyüklerine.
Bak şöyle modelleri daha var. Bu daha büyüğü. 50'ye 85. Yani ölçüleri falan büyük bunların.
Hı hı.
Baksana ne güzel renkler.
Şunlara da bakalım mı?
Tamam getir onları da. Şöyle bunlar var.
30'a 50, 45 lira.
45 lira leopar.
50'ye 70, 85 lira. Bunlar da gelecek haftanın ürünlerinden.
Bunlar çok güzel. Bunları çok beğendim ben.
Güzelmiş ya.
Çok güzel.
100 almış. Bunlar bir de %100 pamuk oluyor. Bu markayı daha önce şey yapmıştım. Kullanmıştık.
Çok tatlılar.
Tamam, şu Benante'nin şöyle fincan takımı da gelmiş. Bunlar da yeni gelmiş, dörtlü kahve fincan takımı seti.
Aa, şey 70 475 lira.
Ne? 475 mi?
90 cc'ymiş. Şöyle gösterelim.
Tamam. Şuna bir bakalım nasılmış, merak ettim doğrusu.
Bir dakika.
Şöyle bak.
Çıkardım.
Çok tatlı.
English Home'un fincanlarına benzemiyor mu bu?
Evet.
Aynı onlara benziyor valla.
Fiyatı da iyi bence.
475. Dörtlü.
475 dörtlü.